Merhaba arkadaşlar. bir ile yüz arasındaki sayıları sol tarafı sıfır dolu olarak dört basamaklı yazdırmayı programını yapacağız şimdi. Bunun için for döngüsünü kullanacaktık. Bu yüzden integer'ında bir i değeri atalım ilk önce. Ve for'umuzu yazmaya başlayalım. For birden başlasın. Yani i birden başlasın. İ küçük eşit yüz oluncaya kadar devam etsin. Ve i birer birer artsın. Şimdi printf ile ekrana yazdıralım bunu. Ee,
Ne pıtır pıtır konuşuyorsun sen?
Yüzde e, sıfır dörtte buradaki sıfır e, sol tarafı e, sıfır yazdırmaya yarıyor. Bu dörtte kaç basamaklı olacağını gösteriyor. Yani dört basamaklı olduğunu gösteriyor. E, ve sonra da i diyelim.
Nerede oğlum?
Program bu kadar. E, kontrol edelim şimdi. Böyle biraz karışık oldu. Şuraya slash t ekleyelim. Büyütürsek daha net gözükecek sizin için. sıfır sıfır bir, yani dört basamaklı, birden sonra üç tane sıfır var. sıfır sıfır yetmiş üç, burada da iki tane sıfır var sol tarafında. Kodlar bunlar arkadaşlar.